Evet, merhabalar. Bu sefer güneşli değil, yağmurlu bir hafta sonundan size merhaba diyorum. Yine çıktık yollara. Gördüğünüz gibi ormandayız, yürüyoruz. Havanın tadını çıkartıyoruz. Kalabalıklık yok. Umarım görüntüler hoşunuza gider. Görüşmek üzere. Evet, rüzgardan dolayı maalesef ağaçlar yıkılmış. Ondan sonra kesilip budanmak zorunda kalmışlar. Deniz seviyesine göre yaklaşık 450 metre yukarıdayız. Hava sıcaklığı da ona göre biraz daha soğuk. Bugün Mayıs'ın son pazarı sanırım. Ayın 23'ü sanırım bugün. 23 Mayıs. Hava sıcaklığı 12 derece civarında ve yağmur yağıyor. Görüntü de çıkıyor mu bilmiyorum. Bu arkada da yine avcı kulübesi var. Evet. Olay budur. Evet. Yaklaşık 3 kilometredir yürüyoruz. Gördüğünüz gibi artık tepe noktaya ulaştık. Ağaçlar burada biraz daha farklı, daha sıklaştı. Ağaçlar sıklaştığı için kuşların da öttüğünü duyuyoruz, çok güzel. Bu tarafta da aynı şekilde. Arkası aydınlık. Bu tarafa doğru döndükçe karanlıklaşıyor. Yağmurun sesi de duyuluyordur diye tahmin ediyorum. Çok güzel, dinlendirici. Gerçekten keyifli böyle bir orman yolunda yürüyüş yapmak, kimsenin olmaması, ne bileyim, benim çok hoşuma gidiyor. Okey, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ne kadar güzel çam ağaçları. Daha böyle küçükler, büyüyecekler, kocaman olacaklar. Evet. Burada da var birkaç tane.
İnsanın hayran olmaması mümkün değil. Denizin maviliği, ormanın yeşilliği. Yani betona kıyasla, beton grisine kıyasla bambaşka renkler. Evet arkadaşlar, şimdi daha böyle yeşilliğin içine geldik. Ormanın daha içinden giden bir yoldan gidiyoruz. Yağmur da biraz azaldı çünkü korunaklıyız şu anda. Şemsiyeyi kapattım o yüzden. Bayağı keyifli. Güzel olan tarafı böyle yağmurda hem toprağın hem de ağacın, nesi derler, kabuğunun, reçinesinin kokusunu da alıyorsunuz. Yaprakların kokusunu da alıyorsunuz. Gerçekten çok keyif verici. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu yaştan sonra biraz izciliği keşfediyor gibi oluyorum. Ne kadar güzel yeni ağaçlar ekmişler. Hayvanlardan da korumak için, işte geyikler veya domuz, yabani domuzlar yemesin diye fideleri etrafını böyle çitlerle, ağaçlarla çeviriyorlar. Evet, yavaş yavaş turumuzu tamamlıyoruz. 6 kilometrelik bir tur bu. Sanırım bir kilometremiz daha kaldı arabamıza varmak için. Evet. Yokuş çıkıyoruz. Kamerada çok belli olmasa da. Ormanda yönümüzü, yolumuzu nasıl bulduğumuzu merak ederseniz her yol ağzında veya ayrımında takip ettiğimiz rotanın rengi var. Biz kırmızıyı takip ediyoruz. Buradan gösteriyor nereden geldiğimizi ve ne tarafa gitmemiz gerektiğini. Bu şekilde. Evet, başladığımız yere, Av Köşkü'ne geri geliyoruz.